Kalk. Yürü, yürü dedik.
Ne oluyor ya?
Yürü derim.
Durun, bavulumla yorganım kaldı be. Can kurtaran aranıyor. Açılmayın lan! Oğlum boğulacaksın ya! Dur gitme! Fazla ileriye gitme! Hah, kurtardım. Çevir oğlum sandalı! Boğulma lan, geliyorum işte!
Bok mu var denize girecek? Kim kurtaracak şimdi seni? Sen biliyor musun oğlum? Ben yüzme bilmiyorum ki. Allah!
Sen de mi yüzme bilmiyorsun?
Boğuluyorum!
Hey Allah!
Beni kim soktu buraya ya?
Plaj doktoru nerede? Doktoru çağırın! Geliyor, geliyor, doktor geliyor!
Ne ulan cinsi sapık? Ben karı mıyım lan beni öpüyorsun, he? Döveyim mi lan sen? Vurun! Vurun! Ahlaksız herif! Vurun ırz düşmanlar! Kolay gelsin hemşerim. Memo'dan haber var mı?
Geçen gün uğradıydı, adresini aldım. Al işte.
Sağ ol hemşerim, gel seni bir öpeyim.
Sevemem demeyesin, sen de bir gün seversin. Sevemem demeyesin, sen de bir gün seversin.